Abi titiz müşteri geliyor. Ha, başımıza belayı aldık desene. Ne yapıyorsun lan? Abi çiçek toz olmuş, yıkayayım mı? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Sakın öyle bir şey yapma. Solar molar bir şey olur. Zaten yapay çiçek. Başımıza şey yapma. Abi sulamış. Oğlum ben sana demedim mi sulamış diye? Ha, sulama diye. Abi içime dert oldu. Ay senin içine de başlarım lan. Yürü git. Deli mi nedir? Abi aynayı kopar çıkartmış. Lan ne yaptın aynaya? Ayna nerede? Fırına attım abi. Yıkadım, soğuktu. Isınsın diye fırına attım. Ondan sonra sıcacık geri takacağım. Lan oğlum bu ayna kirlenir, yıkanır, takılır. Yıkanır demiş. Kirlenir, silinir, geri takılır. Geri durur aynı yerinde. Fırına atmak nedir? Fırınımı patlatacaksın lan, git durdur. Oh be, durdurdum abi. Son anda yetiştim, az daha patlıyordu. Ya oğlum sen manyak mısın ya? Yürü git. Sen neredesin lan? O hatandan beri istemedim ya seni. Yürü. İş yerine. Tamam abi, geliyor. Allah'ım. Bu ne oğlum? Hamurun tadına baktım da. Bu nasıl hamur lan? Ne kattın buraya? Tatlı gibi bu hamur. Tuz kat dedim ben sana ecik. Ecik sen ne kattın? Aa abi. Ben tuzun içinde kirler var diye şeker attım. Başka tuz sanıp. Lan şimdi neyse, sinirlenmeyeceğim. Bugün sinirlenmeyeceğim bak. Ya sabır ya sabır. Oğlum etleri iyi, et dolu raflarını iyi sil sil. Ne yapıyorsun lan sen? Etleri yıkıyorum abi, üstte kirlenmiş de. Lan oğlum manyak mısın, et silinir mi? Kirli olur, keserik, yıkarık, geri atarık, yiyerik. Sen ne yaşıyorsun ben anlamadım ki. Ben titiz müşteriyim abi. Benim adamın kod adı titiz. Sen var ya titizlikte sınır aşmışsın. Sınır tanımıyorsun. Lan yürü git ne olur, yürü git. Yürü. Selam abi. Bir simit alabilir miyim? Buyur kardeşim. Gideyim de şu simidi bir yıkayayım.
Ulan simit ya, simit yumuşacık oldu, sertti. Lan oğlum, simit mi yıkadın sen? Ben de diyorum bu nereye kayboldu? Arıyorum sabahtan beri sen. Simit mi yıkamaya geldin buraya? He, simit yıkıyorum. Bir şey mi? Lan oğlum, o simiti niye yıkıyorsun? Simit hamur oldu. Ben de diyorum bu niye yumuşadı? Lan yürü. Deli mi nedir ya? Cins mi nedir?